Audio Jungle. Audio Jungle.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. ABD tarafında işsizlik başvuruları 248 bin olarak açıklandı. Beklenti 245 bin civarıydı arkadaşlar. Yarın ise özellikle işsizlik verileri ve tarım dışı istihdam verileri ikindi saatlerinde Türkiye saatleriyle tabii ki 15.45 civarında gelecektir. Ve altın onstaki hareketliliklere dikkat çekmemiz gerektiğini de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapalım sevgili dostlarım. Dolar tarafındaki rutin hareketler devam ediyor. Dolar tarafında bir şekilde piyasaya para verilmeye devam ediyor. Yani kura müdahale yok ama bir şekilde kura müdahale dolaylı yoldan var aslında arkadaşlar. Çünkü bankalara, bazı ihracatçı firmalara vesaire derken birçok noktada zorunlu döviz bozdurma durumları var biliyorsunuz. Bunlar da Merkez Bankası alıyor ve Merkez Bankası geniş açıdan baktığımızda net olarak rezerv artışına devam ediyor. Ama bir yandan da piyasaya dolar bozumu yapılıyor. Bunun alıcısı da Merkez Bankası oluyor. Ve yani arkadaşlar hem kura müdahale yok hem kura müdahale var. Yani bu noktada da zorunlu bir döviz bozumundan ötürü piyasaya likidite sağlandı mevzusu var ya işte arkadaşlar, aynen o şekilde hareket devam ediyor. Ben bunu yine söylüyorum arkadaşlar. Merkez Bankası Başkanı ne dedi? Kura müdahale olmayacak dedi. Yani bazı zorunlulukların da artık kaldırılması gerekiyor. Kurun olması gereken yerde olması gerekiyor. Aksi halde biz bu ceremeyi yine çekeriz arkadaşlar. Bugün buralarda baskılamalar devam eder. Yarın bir şekilde dışarıdan para bulunur. Arap tarafından, Körfez tarafından. Bu para devreye koyulur. Bir şekilde dolar gevşetilmeye çalışılabilir, gevşetilebilir ama bu fazla bir mantıklı iş değil. Sadece günü kurtarmak arkadaşlar. Yani bu yaz döneminde özellikle tamam turizm her ne kadar az desek de yani fiyat dolar tarafında arttıkça girdi illaki artacaktır arkadaşlar. Gelirler artacaktır. Bu noktada dolar bulmaya Merkez Bankası başlayabilir ama artık şunu söylüyoruz. Akıl dışı işler, akıl dışı eylemler yapmak yerine onun yerine arkadaşlar hep söylüyorum. Yani mantıklı, ekonomi bilimine dayanan işler yapalım. Geleceğe dair planlar yapalım. Var acıyı çekelim arkadaşlar. Reçete bir şekilde çekilmeye başlansın ama sonu güzel olsun. Ama ben bunu söylerken bile birçok kişi bu konunun böyle olacağına inanmıyor. Hatta hemen hemen hepimiz bu durumdayız. Yani güven olmadan da ekonomide istikrarı sağlamak gerçekten çok zor olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ekonomide güveni kaybederseniz gerçekten taşlar yerine oturmaz arkadaşlar. Bu noktada da sıkıntılı süreçler her zaman için vardı. Her zaman için olmaya da devam edecektir diye düşündüğümü sizlere bir kez daha anlatmak istiyorum dostlar. Yani nereye gidersek gidelim, nereden alırsak alalım, bu bizler için önemli. Bu bizler için hep de önemliydi aslında baktığımızda.
Fiyat hareketliliklerinde de zaten görüyoruz. Daha yakından görebilmek adına grafikte 30 dakikalık grafiği açtım. Bakın arkadaşlar, bir şekilde kur aşağıya iniyor. Bir şekilde likidite sağlanıyor ama sonunda dönüp dolaşıp gittiğimiz yerler çok net bir şekilde belli. Gittiğimiz yerler ortada arkadaşlar. Dönüp dolaşıp geldiğimiz yerler hep aynı, hep maalesef sıkıntılı süreç. Yani bir şekilde kur yükseltilmiş, bir yerde durmuş, sonrasında yükselmiş, durmuş, tekrar yükselmiş, tekrar bir şekilde durmuş ve burada tutuyorlar. Yani arkadaşlar bu olmaz yani. Bu dur kalk metodu bu olmaz yani. Ben bu metodun çalışacağını fazla düşünmüyorum. Bu yukarı git gel git gel yerine kur olması gereken yere gitmeli. Ondan sonra fiyat hareketlilikleri oturtulmalı. Ama bunu da benim söylediğim gibi uygulamadıkları için yani bu da geçici politikalar olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki süreçte de daha çok şeyler göreceğimize, yeni şeylere şahit olacağımıza inandığımı söylemek isterim. Yani burada akla ve bilime yatan noktalar elbette ki olacak zaman içerisinde ama arkadaşlar akla ve bilime uymayan, yani akıldan ve bilimden uzak herhangi bir işlem, herhangi bir paylaşım, herhangi bir yazı olduğu zaman işte o zaman piyasa hani güven noktasında, en başta söyledim ya güveni kaybettin mi sıkıntı diye. İşte güven kaybedildiği için hemen işler tersine dönecek arkadaşlar. Burada yapılan her doğru kadar her yanlış işte önemli. Çünkü yanlış işlere dikkat etmek gerekiyor. Ufacık bir yanlış yaptığınız birçok doğruyu götürecektir diye düşünüyorum. ABD verilerinin ilk verilerle birlikte geri çekilmeler devam ediyor arkadaşlar. Burada bizim beklentimiz, yine söylüyorum, aşağı yönlü giden hareketlerde ons gram altın tarafındaki kardeşlerimize sadece yatırım yapabilmeleri adına alım fırsatı olarak karşılarına çıkabileceklerini söylemiştim. Bakın ben bugün yine sözümün arkasındayım arkadaşlar. Bu noktada da aşağı bölgelerde 1880 bölgeleri elbette ki mevcuttur. Bu noktaları da sizler daha öncesinden zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizler için de güzel bir alıcı grubun devreye gireceği bölge olarak karşımıza çıkabilir. Bu bölgelere kadar gevşetirler mi? Gevşetirlerse daha güzel olur arkadaşlar. Ama nereden döneceği noktasında da bilemeyiz tabii ki. Yarın da önemli veriler var. Altın için kritik günlerin içerisinden geçtiğimizi ve altın ons bazlı gram altın tarafındaki yatırımcıların yukarı yönlü ne zaman dönecek sorusunun cevabını bir türlü bulamadığı noktadayız ve bu bölgelerde artık sıkıntılı süreçlerinde olduğunu söyleyebilirim. Buradaki her silkeleme hareketi yukarı yönlü dönüş pozisyonlarında daha sağlam yükselişlerin temelidir diye düşünüyorum. Ok yay misali ne kadar giderseniz o kadar ileriye gidecektir diye de kısaca düşünebiliriz ve bu mantıkta bizler için önemli olsun sevgili dostlarım.
Gram altın tarafında 1700 hedefimizden uzaklaşır gibi duruyoruz arkadaşlar. Bu noktada aşağıda 1500 bölgesine zaten keşke bir çekilme olsa da ekleme yapabilsek diyen birçok kişi vardır. Elbette ki vardır. Yukarı yönlü gram altında benim hiçbir korkum yok. Beklentilerim dahilinde hareketlerin devam etmesidir. Ama buradaki geri çekilmeler sadece alım fırsatıdır. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Gram altın tarafından korkmayacaksınız. Ben korkmuyorum yani. Şahsen korkulacak bir durum olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. Ben yıllardır zaten birikimlerimi gram altın yönünde kar aldığım noktalarda, ürünlerde bir şekilde tutmaya çalışırım. Çünkü gram altında daha sağlam hissederim kendimi. Çünkü fazla atraksiyonlar olmaz. Tamam, geçen yıllarda dolar bazlı çok aşırı düşüşler, aşırı yükselişler oldu ama genel manasıyla altın ons hemen hemen aynı bölgelerde seyrine devam ediyor. Bu noktada da Türkiye'de yaşadığımız için dolardaki ani hareketler, yükselişler vesaire bu noktada bizim dövizden ziyade daha yakın durabileceğimiz ürün gram altın diye düşünürüm. Çünkü dolar yükseldi mi yükselir, altın ons yükseldi mi yükselir. Zaten normalde dünya piyasalarında da dolar gevşer, ons yükselir. Yani bir şekilde dengeyi bulur ama bizim iç piyasada TL değer kaybettiği için hem dolar yükseliyor hem de altın ons yükselebiliyor. İkisi aynı anda yükseldiği durumlarda zaten gram altın yatırımcısı gerçekten çok mutlu oluyor. Tadından yenmez dediğimiz şekilde bir mutluluğa ulaşıyor. Bu doyumu bir şekilde sağlıyor diyebiliriz sevgili kardeşlerim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar önemli piyasalarımızın içerisinde bizden yorum beklediğiniz nokta gümüş. Gümüş tarafında da aynı hareketlilikler devam ediyor. Altını takip edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar kabaca. Altın tarafında yukarı yönlü sert hareketler geldiği sürece altın tarafında rally başladıktan sonra gümüşün de bir şekilde takip edebileceğini düşünürüz. Burada iş en çok onslara düşüyor arkadaşlar. Onsları çok güzel oyalıyorlar. FED tarafından güzel baskı var. AB tarafında güzel baskı var. Bakın burada altın yükselişe geçmeden gümüşte yukarı yönlü net bir hareketin gelmeyeceğini konuşmuştuk. Bakın abi aynı şekilde gümüş tarafında da onsta çekilmeler var. Yani birkaç gündür yükselmişti. Bakın saatler içerisinde, hatta dakikalar içerisinde bunu geri aldı. Buna biraz olsun dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani hep derim ya, atlamamak gerekiyor. Fırsat oldukça düşüşlerde atlamak bence daha mantıklı. Abi düştüyse değerlendirmek kadar güzel bir şey yok ama yükselişlerde özellikle sıkıntı ne arkadaşlar? Tam manasıyla yükseliş başlamadan sanki yükseliş başlamış ve ipi kaçırmış gibi düşünen kardeşlerim maalesef sıkıntılı sürece giriyor. Buna gerek yok. Lütfen bu algıdan, bu mantıktan biraz olsun uzaklaşalım ve bir şekilde yolumuza bakalım. Yolumuzu bizi gösterdiği şekilde bir şekilde bu piyasanın içerisinden gelip geçelim ve yatırımlarımızı birikim mantığıyla görmeye devam edelim.
Günübirlik duygu kayıplarına, sıkıntılara, streslere, gerginliklere, hiçbir şeye girmeden hayatımızı yaşayalım arkadaşlar. Birikimlerimiz bir şekilde değerlenmeye devam edecektir. Lütfen ekranlardan uzak duralım. Bunlar bizler için en önemli durumlardır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.